Beni almaya gelmedin.
Fuat'la ne kadar rahat olduğunu gördüm.
Hayır Basit, beni yanlış anlıyorsun.
Ne istersen yapabilirsin ama ben kukla değilim ve yalanlardan nefret ederim.
Basit.
Basit benim eski arkadaşım, kardeşim gibi. Bana tekrar tekrar aramızda ne olduğunu soruyor. Artık ona yalan söyleyemem. Bence ona bütün gerçeği söylemeliyiz.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum Fahat. Buna bir son verelim.
Basit, Basit aslında...
Hemen evimden defol git.
Sen ne yaptın?
Ne yapmışım?
Yanlış anlıyorsun, yanlış düşünüyorsun. Öyle bir şey yok.
Sence ben aptal mıyım?
İnan bana lütfen.
Defol git evimden.
Senden Sonra yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.